Başlattım. Tokyo Merkezi yayında karşınızdayız. Bugün iki konumuz var. Birisi Stardom'un Five Star'ı, diğeri de işte diğer konular. İşte neler oluyor, neler gitti falan. Amerika şu anda güreş anlamında bir ateş altında diyebilirim. Yani her şovları yok satıyor. İnsanlar izlemeye çalışıyor. Reytingler artıyor. Tabii W W E'nin azalmasını hemen gene yaptı ama orada bir karışıklık var. En son Bray Wyatt kovuldu. <laughs> Çok son derece mutlu olduğum bir hareket. Milletin işine oluyor, neden mutlu oluyorsun diye soran olabilir. Yani bu adamlar bizim on, yirmi otuz sene kazanacağımız parayı bir sene kazanıyorlar. Öncelikle. Yani işte fakir durumda değiller. Ve diğeri de haklı oldum yani. Ben Bray Wyatt'ın ne kadar saçma bir e, karakter olduğunu her yerde anlatmışımdır. Kaan da, Kaan sen şahit misin buna? Yani,
Katılıyorum, doğru.
yani her yerde anlattım ve hiçbir zaman da başarılı ol- olamayacağını anlattım. Mesela yani Bray Wyatt için, Evil için şey diyorlar işte bu adamlar işte ürün satıyor falan. Sen yeterli güreşçi olmazsan e, istediğin kadar ürün satabilirsin. Durumda bu yani.
Ama işte saygı, alınan saygı eşit olmaz. İşini o işin için- orada iyi yapanla yani. O e, ringin içinde iyi yapanla eşit olmaz asla. İstediği kadar merch satsın yani.
Yani istediğin kadar satarsın. Gün sonunda iyi güreşçi değilsen e, insanlar senin arka, arkana geçmiyorlar.
Aynen öyle.
Yani istediğin kadar yani pedofili karakter yarat.
Goldberg falan.
Karakter pedofili bu arada tamamıyla bence. Ee, öyle bir durumdaydı. Bray Wyatt kovuldu. Ama çok da güreşte geleceği olacağını sanmıyorum açıkçası. Çünkü bir milyon dolar falan kazanıyordu. Ee, onun dışında
Ama yine şaşırtıcı bir şey tabii yani. Biraz şok eden bir şey gerçekten.
yani tabii tabii.
Karakterin gibi olarak.
Çok şaşırtıcı bir olay bence. Çünkü şöyle bir şaşırtıcı olay. Yani bu adam iki defa dünya şampiyonu oldu. WrestleMania main event'i falan oldu. Yani adamlar şey gösterdiler. Biz bundan vazgeçebiliyoruz. Onu gösterdiler bence.
İki değil üç kez oldu ya dünya şampiyonu.
Ben iki tane saydım. Hangisi yani? Hadi bir tanesi W W E şampiyonuydu. Randy Orton kaybetti.
İki Universal aldı bir de. İki Universal aldı.
Ha, ha, üçüncüyü saymadım ben. O zaten bir hafta falan sürdü ya. Yani bir, benim bir şirketim olsa bir güreşçiye ana kemer versem o güreşçiye ben e, şey yapardım, güvenirdim açıkçası. Ama ya da yani en kötü ar- arkada beklerdi ama W W E öyle bir şirket değil. W W E umurunda değil açıkçası. Yani adamlar şey olarak görüyorlar. Biz işte bu böyle bir marka yarattık. Güreşçi buranın markası değil. Ee, biz buranın şeyiyiz yani. W W E sayesinde bu marka ayakta. Ee, bir kimseye bağlı değiliz. O yüzden istediğimiz gibi kovarız diyorlar ve muhtemelen Roman Reigns dışında herkesi kovabilirler yani şu saatte. Edge dışında belki, Roman Reigns dışında.
Yani nobody is bigger than us kuralı işte. Bunların klasik kısmı var ya.
Yani öyle ama işte günün sonunda böyle yaparsan da star yaratamıyorsun. Star yaratamazsan da kimse senin ürününü takip etmiyor açıkçası. Yani
Aynen öyle abi. Karrion Kross baksana nasıl paket oldu yani.
yoksa birkaç insanlar da YouTube'dan bakıyor. Artık W W E YouTube şirkete dönüştü yani. YouTube anlarıyla ayakta. İnsanlar yani şovları açıyorsun. Açmadım da ben. WrestleMania'dan bu yana hiç bir full show izlemedim. Açıkçası çok da vaktim yok zaten.
Ee, yani bakıyorsun hepsi YouTube için yapılmış. Konuşmalar YouTube için. Her şey sahte. Yani sahte dedim, çok yapmacık falan. Ee, bizi buraya getiriyor. Yani her an biri kovulabilir. Mesela yarın öbür gün Kevin Owens kovulabilir. Hiç şaşırmam.
O bekleniyor bu arada.
Nakamura kov- Nakamura kovulmaz. Çünkü ailesine geldiği için sanırım onlara biraz şey yapıyorlar. Göz yumuyorlar ailesi Japonya yerleşen, Japonya'dan yerleşenlere biraz.
N X T'ye düşer belki ama yani.
Yani çok da umurunda olmaz yani. Çok mutsuz olmaz.
Aynen öyle.
Yani bakıyorum mesela yani Big E kovulmaz, Seth Rollins kovulmaz. Karton kartlarına bakıyorum. Bir bakmışsınız yani Rhea Ripley kovulmuş.
Kovuldu.
Baron Corbin kovulmaz. Yani o adam
Baron Corbin o kovulabilir. Baron Corbin de kovulabilir bence.
yani z- zannetmiyorum ya.
Baron Corbin kovuldu.
E, Bray Wyatt'ta fark yok yani Baron Corbin şirkette. Ee,
Ama Vince'in herhalde de direkt sevdiği bir insan olduğu için herhalde bu kadar torp yani şey e, yani bu kadar kötü olmasına rağmen ve katkısı olmasına rağmen şirketi duruyor çünkü hala. Anladım yani.
ha. Evet, son dediğim gibi kimsenin işi garanti değil.
Öyle.
Ee, diğer yandan da C M Punk'ın artık A E W geliyor demekten başka her şeyi yaptı. İşte son şovda de-, dediler ki biz bir tane Rampage şovunu Chicago'ya taşıyoruz. yirmi bin kapasitelik vermeye ki Rampage ikinci kalite şov demek. Yani yirmi, bu şey demek işte biz Chicago'ya gidiyoruz. Ondan sonra Darby Allin dedi ki ben de dünyanın en güreşçisiyle güreşmek istiyorum. O tür şeyler söyledi işte. Dünyanın en güreşçisi olsan işte bir şeyler yapmak istiyorum falan falan öyle dedi. Herkese C M Punk diye bağırdı. Tüm insanları zoomladılar, bağıran insanları yani. Yüz, yüz, herkesin yüzüne soktular.
Ya,
Artık C M Punk gelmezse bunlar, e, çok büyük şey olur yani. Çok kötü olarak onlar geri döner bence.
yalnız C M Punk gelmezse C M Punk gelmezse sosyal medyadaki gerçek linç havası o Twitter'da o
Yani baş, baştan Chicago'yu öldürürler ya. Chicago'ya bir daha uzun süre şova gidemezler ki her sene iki tane pay-per-view yapıyor Chicago'da.
Bir de ben şeyi anlamıyorum abi. Punk'a laf,
Dört tane şovları var.
Punk'a laf edenler görüyorum. Ne kadar vizyonsuz bir adammış. W W E'ye dönmek varken niye A E W'ye dönüyormuş? Abi adamın sırf derdi para değil. Adamın derdi farklı bir tat direkt yani. Adam farklılık istiyor. W W E'ye dönse bu adam ne yapacak? Jeff Hardy ile mi çalışacak yani şu an? Yapmayın gözünü seveyim.
Yani C M Punk'a şey dediler, sen kime çalışmak istiyorsun orada dediler. Ee, yani şey demedi. Ben Kenny Omega işte ne bileyim Chris Jericho demedi. Dedi ben Darby Allin dedi.
Genç isimler istiyor.
Ben M J F dedim bilmiyorum. İşte Darby Allin dedi. Sammy Guevara falan dedi. Şey William Hobbs, Will Hobbs dedi.
Will Hobbs dedi.
Yani adam böyle bu izleyecek insanların söyleyeceği bir şey söyledi ve C M Punk yani A E W şu an fikir babası gibi bir şey bence. iki bin on bire bakıldığı zaman C M Punk'ın başlattığı bu anti-W W E hareketi W W E içerisinde başlattı bunu.
Doğru.
İnsanları alternatif arayışa soktu ve insanlar New Japan'la tanıştılar. İnsanlar işte Japonya'daki diğer şirketlerle tanıştılar. Ee,
Ya Punk başlattı. Bryan devam ettirdi.
ama yani bence, bence yani Daniel Bryan'ın daha fazla katkısı var buralara ve e, bu adam en kötü promo kesebilecek durumda bir durumda ve şirkette bence son derece başarılı olur. Eğer Rampage'i de büyütürlerse, dediğim gibi yirmi iki arenada yapıyor ve on üç bin falan satıldı şimdiden. Pre-sale'de. Yani çok büyük rakamlar bunlar bence. Altında duramayacağınız rakamı. Bir saat show için.
Abi bir de Christian güreşiyorsa hala bu adamla güreşir yani. Çok rahat.
Yani tabii o,
Abi belli olmaz ama şimdi Jericho hiç ara vermedi. Şey yapmadı öyle. Yani ara verdi dediğimde şey kadar olmadı.
yani Jericho ama bir ara senede dört maça falan çıkıyordu yani.
Punk kadar ara verdi.
Jericho bir de yani fizik olarak da çok kötü durumdaydı Punk'a göre.
Tamam da yani.
Yani Punk'ın
Ya Christian diyorum ben. Christian'a kıyaslıyorum. Ben Jericho değil.
Yani Christian. Yani Christian'a göre belli olmaz. O tamamen kendine nasıl baktığıyla alakalı da ben şeye karşı çok da iyi olamıyorum ya.
ya sen direkt güreş izlemiyorsun.
Punk gel.
O yüzden sen dediğin çok bir şey yok yani.
Yok, ne alakası var lan? Hayır, ben Punk
Yok yani ben, ben siz direkt sen direkt Amerikan güreşine bir şey bir beslemiyorsun yani, o yüzden. Çok önemi yok.
Amerikan güreşini çok izlemiyorum. Yani arada şeye bakıyorum. Arada bakıyorum I W G P Championship'i görmek için de. Her neyse. Ee, şey ben C M Punk'ın güreşe çok da başarılı güreşebileceğini düşünmüyorum. O yüzden de iyi bakmıyorum. Onun dışında bir sıkıntım yok. Gelirse gelir. Bana ne? W W E karşıtı olan her harekete ben okeyim zaten.
Evet. Yani Dave Bryan da işte şey ismi Washington'da bir şov için konuştu.
Ya,
Memleket neresiyse artık. Ya yok yok New York'taki eş stadyumuna alakalı bilmiyor.
bu arada Dave
Orada
Washington'ın o ya.
Bryan'ı
Washington D C'de.
Bryan konusunda diyeceğim tek bir şey var. Adam gitmeden önce W W E ve New Japan konuşmalarını başlatıp A E'ye giderse cidden
ama A E W'ye giderse New Japan'e gider.
şey olurum ya böyle.
Çünkü zaten New Japan güreşmek istiyor adam yani. A E W'de kalma sebebi Amerika'da para kazanayım.
Ya tabii ya. Tabii öyle de işte.
Yani adam orada bir de onu başlatmasaydı New Japan güçlenmeyecekti bu kadar bu pazarlık masasında. Yani şu an Impact adam New Japan'in arkalan gibi davranıyor.
Ha, belki,
A E W'de ne yap, ne söylese yapacak çünkü.
belki bana
Ben bekliyorum Bryan'ı bu arada bir New Japan U S A şovunu. Hatta ileride belki U S kemerini alabilir.
Yok ben, ben direkt ben direkt I W G P işte şampiyon olacağını düşünüyorum. U S şampiyon ya da G one'a gireceğini kesinlikle düşünüyorum. Çünkü bu adam bunun için yaşıyor yani. iki bin on üçten beri, iki bin on dörtten beri izliyor New Japan'ı.
Meltzer'le vardı ya yayını. G M hakkında konuşuyor. iki bin on dört mü? iki bin on üç mü?
Aynen yani insanlar mesela çok bilmiyorlar. Yeni nesil güreş, yeni nesil güreşçiler hep New Japan'le son on senedir büyüdükleri için ya da güreşçiler için New Japan'e ö-, öykündükleri için onunla çalışmak istiyor. Mesela Brodie de çalışacaktı. Eğer bunlar yaşanmasaydı kendisine. Yani Brodie de gidecekti. New Japan'de güreşecekti.
Dragon Gate güreşçisi olmasına rağmen diğer yandan da. Yani
Japonya'nın bir albenisi var bir de artık. İnsanlar oraya gidip full potansiyelini göstermek istiyor. Çünkü herkesin içindeki en iyi çıkartıyor Japonya.
aynen yani. A J Styles gibi A J Styles gibi güreşçiler oraya gidip kariyerlerine böyle bambaşka şeyler çalıştıkları için ve işte, işte Press, Press David için diğerleri geçerli.
Moxley'de gördük bunu.
Onlar için ayrı bir ortam oluyor yani. Ee, ve ve Japonya'da hareketlilik var diğer yandan.
Aynen öyle.
Noah büyümeye çalışıyor. Dragon Gate zaten yani yeterince büyük bir şirket. All Japan'ı bilmiyorum ama D D T'de büyümeye çalışıyor. Bu şirketler İngilizce content üretiyorlar ve Batı'daki insanlara yöneliyor diğer yandan da. O yüzden ben bu pandemi kalkar kalkmaz sadece şey değil yani New Japan değil, D D T'ye de Noah'a da bir Gaijin yayılması olacağını düşünüyorum açıkçası ben. Yani parasıyla da olacak. Çünkü indiler çok genişleyecek. Indiler genişleyince e, şimdi Japonya'da kazandıkları para daha fazla. Japonya'da büyük arenalara gidiyorlar. Şeyde G C W'de bin üç yüz bilet satıyor adam. Yılın şovu falan diyor orada yani. E, orası farklı yerler.
Ya şeyde bir şu pandemi sonrası patlaması yaşanması lazım artık. Gaijin. Çünkü yok gerçekten. New Japan'de beş altı isim var. Onun dışında kim var? Chris Brooks var. Benim aklıma başka da gelmiyor.
Yani yani kimse e, kimse nasıl diyeyim on beş gün gidip otelde kalmak istemez açıkçası ailesi varken. Yani ki biz, biz burada it kopuğuz yani.
Ya, o da
Ailesi olan insanlar on beş gün gidip orada
ama yerleş
Doğru.
yaşamazlar. Ya otelde kalmak bir de hapishane yani.
ama yerleşenler falan da Japan
Hapishane gibi bir yer orası. Yani Chase Owens çok kaldığı için ona gidip işte push vermişler.
şimdi yerleşen de.
Öyle bir şey yapmışlar. Sırf Chase Owens kaldığı için. Ee, ona demişler işte King of Pro Wrestling ver, vermişler yani sırf şey ödüllendirmek için.
Yani bu arada Toru Yano'yu yenmek sonuç olarak yani bu ödülü almak yani. Toru Yano
E, G one'a girecek işte.
ya
Vallahi G one'a beklenmeyen kişiler girecek gibi şimdi Tanahashi de kaçırıyor yani.
ilginç ama
Hesapları yaptım. İki gündeminde kaçırıyor.
Suzuki de girmeyecek muhtemelen. Yani Juice Robinson da girmeme ihtimali çok yüksek.
ee,
E, muhtemelen işte
Şaka maka Tanahashi'siz bir G bir göreceğiz ya. Hayret ya.
ben sanmıyorum ama yani Tanahashi bir şekilde döner bence.
ama
Belki de belki de kemeri alacak ve ne yapacak?
tabii sana döner ya.
E, Japonya'daki şey Seibu Dome Show'un ilk gecesinin main event'i belli değil. Daha oradaki main event olacak yani. Belki de All Out'ta olmak yerine başka bir güreşçiyle orada güreşecek Tanahashi. Seibu Dome'un ilk gecesi. Seibu Dome dediğinde beş bin kişi falan diyecek show muhtemelen.
Aslında bir şey diyeyim mi sadece şu olabilir. Ee, Tanahashi kemeri alıp götürür Japonya'ya. Ağustos'ta Lance Archer'dan alıp. Moxley ile Tanahashi New Japan'in bir dahaki Amerika şovunda olur maçı.
Yani bilmiyorum, olabilir. Ama
Çünkü New Japan onu kendi, kendi booklamak ister bence yani. Kendi şovunda.
olabilir. Bence tabii o farklı bir ihtimalle bence şu yaşanacak. Suzuki'yi Amerika'ya yollayacaklar Jon Moxley güreşsin diye. Tanahashi kemeri Japonya'ya getirecek.
Hı hı.
Eğer bu sen, sen, senin şu şey e, ne diyeyim ne adı? Senin bu on beş gün on beş günlük bir şeyin var.
G bir.
Hesaplaman doğruysa tabii. Onu yanlışsa bilemiyorum. Tanahashi getirecek, getirecek kemeri burada Kenta'yla mı güreşir Seibu Dome'da?
Doğru abi doğru.
Yoksa bir A E W güreşse mi güreşir Amerika'da? Amerikalı birisiyle. Burada güreşecek ve G one'a girecek direkt. on dört gün sonra da G bir başlıyor. Öyle olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü yani
Sebudon bir dakika ne zamandı?
on dördünde.
dört Eylül mü?
Aynen.
Abi o zaman yetişebiliyor bu arada. B bloğa girebiliyor. Bir günde.
Yani işte dört elli iki şova yetişecek direkt. Yani on beşinde alacak kemeri.
He.
Sonra dört elli iki şova girecek bence. on dördünde ya da.
Bilmiyorum.
White de ka- Jay White de kaçırıyor değil mi şimdi?
Jay White bence direkt Seibu zaman girmez, direkt G one'a girer zaten. Yani çok uğraşmaz.
E, Jay White de çünkü girmezse büyük bir gaijin, hani top gaijin eksikliği oluyor. Ne bir Jeff Cobb parlar.
Yok, Jay White girer bence.
O yüzden de Top Edge'in eksikliğinden dolayı da şey koyuyorlar değil mi?
Jeff Cobb parlar öyle olsun.
Neydi onu? A- Chase Owens'ı koyuyorlar.
Ben bence Jay White girecek ama Juice Robinson yerine belki David Finlay sokabilirler.
<laughs> Ben kendim çok dolayısıyla.
Yani Juice Robinson çünkü bayağı ağladığı söyleniyor. Bu puşa şey Japonya'daki otelde kaldıkları için ağladığı için de onu yollamışlar Amerika'ya Jay White ve David Finlay birlikte. Ee, bence dediğim gibi ya ilk gecenin main event Tanahashi olabilir diye düşünüyorum ben.
Hmm.
Diğer yandan da yani G one'da da Suzuki olmayacak. Orası kesin bence. Çünkü bugünkü maçta kaybetti. Yani New Japan o adamı muhtemelen kullanmak istemiyor. Yani Suzuki şey olarak görüyorlar artık. Kojima, Nagata, Tenzan gibi görüyorlar. Onlar gibi e, muamele gösteriyorlar.
Peki şey oldu mu? Atmadı. Taichi Kun oldu mu?
Yani o, o olmadı da bence yani büyük bir şovda Suzuki'yi çıkartacaklar gruptan. Çünkü Suzuki gitgide e, arka plan düşüyor. Yani yaşı da elli, elli iki elli üç oldu.
Doğru abi.
Yani hadi geçen sene pandemi vardı diye kullandılar. İşte Never şampiyon oldu, ne bileyim. Bayağı iyi bir G bir geçirdi bence. Ee, onunla birlikte çok iyi bir zaman geçirdi ama şimdi ona da ihtiyaç duymuyorlar bence.
Tabii canım.
Çünkü Jeff Cobb gibi güreşçileri pushlayacaklar. Geçen sene pushlamadılar bu arada. Yani sadece yer doldurursun diye koydular. Bence almayacaklar. Yani Suzuki'ye. Onun yerine işte birilerini sokarlar diye düşünüyorum.
Bu arada biz diyorduk ya Salih senle bir ara. Bu Jay White hani şey e, ailesi falan var mı ki? Neden bu kadar dert ediyor Amerika'da kalmayı diye. Adamın harbiden evliymiş bu arada. Dün attım sana hatta fotoğrafı. En sonunda o ifşa oldu yani.
Yani zaten F-, Florida'da yaşıyor ve yani şey de orada, nasıl diyeyim, yaşadığı yer de orada. O yüzden Japonya'yı da bu arada evde kira, evde kiralıyor mu onu ben de. Yani ev kiralaması ya da ne bileyim otel tutmaz, yapmaz yani kimse. Şirket parasını veriyordur muhtemelen. İşte otel parasını. Orada kalsın diye Kenta'ya veriyorlardır. Yani bilmiyorum. Ben olsam Japonya'da yaşarım ama o da öyle bir hayat seçmiş. Kenta da öyle mesela. Kenta tabii çocuklarını okutmak için Amerika'ya, Amerika'da yaşıyor.
Ben gibi.
Ona da bir şey diyemiyorum çünkü. Yani Japonya'nın sistemini bilemiyorum. Ee, öyleler ama mesela yani David Finlay ve Juice Robinson'ı bence artık şirkette. Özellikle de Juice Robinson'ın altı ay sonra bizi göremeyeceğimizi düşünüyorum. Yani kontratta bitiyor zaten Temmuz, Temmuz diyorum, ocağın başında.
Ya Impact'te takılmaya devam eder ya da A E W'ye gider yani bu kadar basit.
Ya bence yani Juice Robinson ya da David Finlay bu W W E'de ayrılmaya devam ederse oraya bir, bir kapak atarlar. Çünkü David Finlay'in de bağları var. Juice Robinson'ın da bağları var. Giderler yani, çok da başarısız olacaklarını sanmıyorum bu arada yani W W E'de. Tabii ki e,
N X T'di sadece bu arada. N X T sonrası büyük ihtimalle on dakika içerisinde falan böyle bir doldurmalık maçta da bulunacaklar sadece.
öyle olacak ama o şey bence bitirdiler kafalarını Japonya'daki New Japan'ı. Yani öyle bir şey olmasaydı bu kadar haber çıkmazdı. Yalanlarlardı bir şekilde, yalanlamadılar da.
Tabii yani.
Yani diğer taraftan da e, Tsuji ve U-, Uemura şey oldular.
Onların
Japonya'da ayrıldılar son şovda. Okada'yla Tsuji, pardon, Okada'yla Uemura karşılaştı. Bayağı, yani Okada bayağı iyi güreşti. Yani kendini verdi maçı, öyle söyleyeyim. Hatta yani bayağı ya kıyafeti falan da iyiydi yani. Öyle şey geldi. Normal şov gibi gelmedi. <laughs> Sonra maçtan sonra kaldırdı. Herkes alkış attı işte ki sarıldı falan. Bir de dropkick vurdu gitmeden önce. E, Uemura'ya. Yani Okada tabii mimlenmiş bir güreşçi. Mim olarak görmüş bir güreşçi. Şeyleri sevmiyor ne bileyim. Young Lion'ları sevmiyor. Zamanında da Jay White'a laf ediyor, ediyordu falan. Young Lion zamanlarında. Sonra tabii laf ettiği adamlar kendisini saldırıyorlar. O da bir e, olay. Sonra da Tsuji ile Naito güreşti. Tsuji'nin hayaliydi Naito güreşmek. Bayağı seviyor. Ee, işte Naito <laughs> bayağı yani tam bir Naito maçıydı. on bir dakika falan sürdü. Giriş beş dakika falan Naito'nun girişi ama maç on bir dakika sürdü. Yani bayağı Naito rakibinin tanındığı falan maç içerisinde bayağı ona hareket anlatı. Maçtan sonra da yendi tabii yani normal olarak ve şapkasını uzatıp bir şey gösterdi, bir saygı gösterdi. Bence yani o Tsuji mu L I G'ye katılacak ya da Suzuki-Gun'a gidecek. Ya iki yerden birine bir yere gidecek bence. İki tarafta ona bayağı ilgi gösterdi son birkaç şovda. Ki yirmi sekiz yaşında Tsuji. Yani muhtemelen bir, bir sene Meksika'da falan takılır. Uemura da bir, bir buçuk sene Amerika'da takılır. Dönerler bunlar. Bunlar bu güreşte main event olacaklar bence. Çünkü tabii ki de Uemura şey yapmıştı. I W G P kemerini göstermişti. Sen bunu kazanacaksın demişti yani. Öyle bir şey yapmıştı. Ee, Diğer yandan da işte Dragon Gate'in şovu vardı.
Ya,
Çok bakamadım. Açıkçası Dragon Gate çok yani hevesle baktığım şirket değil de sadece haberlere falan bakıyorum. Masato Yoshino bugün emekli oldu. Ee, Yoshino bayağıdır emektar bir güreşçi. Sadece o maçı izledim ben bu arada. Önceki maçı kaçırdım.
Abi Dragon Gate'den en son Pac versus. Benkei'yi izledim, o kadar yani, öyle diyeyim sana.
Ben de şey izledim işte bu Yoshino ve Do-, Do-, Noriko Doi takımlar. Bunlar bayağı partnerler ve Do-, Noriko Doi hep sanırım ihanet etmiş Yoshino'ya. Hikayeler bu. Ee, diğer tarafta da R E D var. Bir, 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 bir Hook da sanırım bunların arkadaşı ya da işte devamlı aynı şirkette bulmuşlar işte. on beş sene, yirmi senedir ne, o ne kadarsa. Eita diğer bir güreşçi. Bunlar da heel güreşçiler. Bu iki tarafta bilmiyorum bu arada yani. Çok izlediğim şirket değil. Ama aşırı duygusal maçtı bence. Yani bilmeme rağmen bir iki video izledim sadece maçtan önce. E, bu güreşçiyle alakalı.
Şeyi izledin mi? Sakuraba ile Marufuji maçı olmuş.
Onu, onu da izledim. Onu izlemedim. Aynı andaydı bu şovla diğeri. Bu şovu izledim onu öyle.
E, Marufuji bu arada şey meydan okumuş galiba Muta'ya, ama bu sefer The Great Muta olarak geldi.
Allah kahretsin. Ne diyeyim ki ona?
<laughs> Daha da nasıl her şeyi kötü yapabilirim diye <laughs> uğraşmış herhalde.
<laughs>
O, o maçı da izledim bu arada. Muto ile şey maçı. Muto ve diğer bu adam takım olmuşlardı. Ee, rakipleri de işte e, neydi onun adı ya? Kaito ve diğer Noah, Noah elemandı. Bakalım bugün. O maçı sadece o maçı izledim o şovdan. O da canlıydı diye yani. Maçta full
Yakın zamanda Ka- Kaito ile şey olmuş, Nakajima maçı. İzlediniz mi onu?
ee, yok o da yani normal bir şovun onu anlamadım yani. Normal bir şovda ikinci maça falan koydular sonradan ikinci maçı. Çok da büyük maç bence. Ama işte Noah yani konuşmak gerekirse. Şey Kotaro Suzuki sanırım yani. Kotaro Suzuki ile Kaito takım olmuştu. Kaito full bu arada kanadı. Yani adama her türlü kanattılar. Sanki deathmatch gibi maçtı bu arada son anları. En sonunda Great Muta kendisine şey yaptı. Ee, nasıl diyeyim? Tam bir E C W maçı falandı yani. Noah çok alınacak kadar değil ama D Q çağırdı. Yani ona da çok üzüldüm açıkçası vaktimi verdiğime. Yani ayrıca New Japan Summer Struggle Main Event'e baktım. Ee, işte Goto, Ishii ve Yoshihashi Openweight kemerini savundular. Rakipleri Suzuki, Taichi ve Saber'dı.
Ben canlı izledim onu.
Yani o çok uzun sürdü bu arada. Yani iki taraf da çok şey yaptı.
Katılıyorum.
Yatamadım ben.
Yani bu otuz altı dakika falan sürdü bu arada yani. Ee, bu, şu maçı on dakika kısa yapsanız ne güzel olur.
Yuh.
Ben hatta geçen sene Saber'la Taichi'nin tak-, şeye bir takım olduğu maç vardı. Douki ile. O maç mesela otuz iki dakika falan da ne kadar güzeldi. Bu maçta öyle bir kapasiteydi bence ama otuz altı dakika sürünce yani olmadı yani bence. E, potansiyeline hiçbir şekilde yaklaşamadı bile.
Ee, New Japan ayrıca şeyi duyurdu. Biz bunları konuşamadığımız konular. Super Juniors Tag League duyurdu. Ee, Gedo'yla Togo takım oluyorlar. Ne güzel.
Onun schedule'u bayağı önce belirliydi zaten aslında ya.
<laughs> ee, sen nasıl belliydi ya?
Şov ve yok kazanması.
Duyurulalı olmuş takımlar falan. Hatta kat paylaşmış diye forumda.
Senden konuştuğumuzdan iki üç gün sonra duyuruldu. Ben onları geçiyorum yani. Sonraki haftaki şovlara değiniyorum. Ağustos'un başında.
Hmm.
Bakayım Togo ile şey takımı oldu. Ee, maç güreşte Tiger Mask'la Eagles, Wato ile Taguchi, Sho'la Yo.
Bir
Yani çok son derece aynı takımlar falan. Ya insan bir ne bileyim diğer şirketlerden bir güreşçi gibi bakar ama ona da bakacaklar sanmıyorum.
de şampiyonlar var.
Bu izoleler. New Japan tarafta böyle. E, stadyum şovuna birkaç maç duyurdular. Evil Takagi duyuruldu. Yani daha erken bir yerde yapsalardı Ibushi Takagi yapsalardı ama belki de Ibushi'nin hastalığı çok beklenenden daha fazla. Ona güvenemediler. Bir şey diyemiyorum. Ayrıca Jeff Cobb'la Okada ilk gece karşılaşacaklar. Main event değil yani şu ana kadar. Ee, ayrıca Toru Yano Chase Owens güreşecek. Yani çok kötü bir maç bekliyorum. Şubat'taki maçlar aşırı kötüydü bence. Bakıyoruz Eagles'la Hiromu güreşecek. Bence ben yani ben olsam Eagles'a verdim ama Hiromu alır diye düşünüyorum. New Japan çok şaşırtıyor insanı.
Ben.
Yani şu Hiromu ile Eagles'ın maçı on beş sene önce olsa Eagles alırdı çünkü sakattan döndü, Hiromu'ya vermezlerdi ilk maçında.
Hmm.
Eagles tutmalı daha ya amacında.
Bence tutmalı yani ben birkaç ay. Zaten sonraki G bir turu olacağı için yani iki ay daha kemer gözükmeyecekti ortada.
Bence de tutmadı ya. Ya.
Öyle bir şey var ama Hiromu alırsa şaşırmam.
Tutmadı. Belki ayağa kadar gitsin.
Ee, ayrıca Amerika şovuna birkaç maç duyurdular. Onlara bir dönüp bakayım. Ve New Japan kısmına geçelim. Ee, bakalım Alex Coughlin'le Karl Fredericks duyurulmuş. Çok iyi maç olur bence. Ee, Alex Coughlin zaten stilini hep değiştiriyor. Karl Fredericks de onun işte arkadaşı. Onun dışında main event Tanahashi versus Archer. Yani Tanahashi alacağını düşünüyorum main event olduğu için.
Go Ace.
Evet. Go Ace. Şeyde Twitter'da birkaç Japon yorum okudum. Şey diyenler var ya, bu adam yeni I W G P şampiyonuydu. Neden şey, kemer oynadı? Neden şimdi U S kemerini oynuyor diye falan. Yani bu gerizekalılar sadece yabancılar değilmiş. Yani Japonya'da da böyle gerizekalılar varmış. Onu da ekleyeyim.
Haydi.
Bu arada Tanahashi bence kemeri Tokyo Dome'a, Wrestle King gerçi bu sene Tokyo Dome'da olmayacak demiştin de nerede olursa oraya götürecek yani.
Ee, başka
Orada savunulacak bu sene. Seneye pardon.
bakalım şaşırmam yani.
Bence Doma götürecek onlar.
Tanahashi de, dediysek burada kemeri kazanıp Power Struggle'da kaybedebilir.
Ben Dome'a götürmesini bekliyorum buradan.
Hmm. Vallahi bir Tanahashi Kenta görebiliriz hatta U S kemeri için ve Kenta alabilir kemeri Tanahashi'den.
Hatta Dome Power Struggle'da görürüz bence.
Umarım, umarım olmaz da artık yani.
Ya olmasın zaten, Tana tutsun bence de.
Bence Power Struggle'da görürüz. Tana orada kurur. Oradan da çok hızlı kayar ama bir Mox gelse V K'da Mox'lu Tana
Abi iki hafta karantinaya girecek mi işte bilmiyorum.
olmaz mı? Gerisin ya.
Veya ne bileyim abi izin al şirketinden gel ya da şu G bir sezonunda gel yani. Şu an zaten A E W'da bir senaryon yok.
Adam <laughs> yeni çocuğu oldu. Muhtemelen geceleri uyuyamıyordur öyle yani.
Doğru işte ama o da var. Biz onun empatisini şu an yapamayız.
Yani çocuğunuzu bırakır mıydınız?
Yaşamadık çünkü öyle şey.
Ben yani senin gibi çocuğum olsa bırakırdım da ben tabii o şekilde çocuk olsa bırakırdım yani.
Allah'ım orada ofansif oldu ya.
Yani bu şeyi arıyorum şimdi.
İşte. Çocuğun da altında. <laughs>
Yani öyle. Bu Cage Match'ten şey bakıyordum. Stardom'un programına bakıyordum. Oraya eklemiyorlar artık yani o kadar. Sadece Stardom eklemiyor burada. Her şirket var. Sadece Stardom yok. Herhalde onlar adını çok geç ekliyor.
Geç ekliyorlar.
Çok kötü bir durum. Neyse birisinden buldum, ondan bakacağım. Bu kaydı kapatıyorum ben. Birkaç e, bir su içeceğim.
Tamam.
üç üç dakika sonra atacağım size linkleri. Bir dakika.
Tamamdır.